Türkiye'den ev, arsa ya da iş yeri gibi gayrimenkul satın alarak yatırım yapmak ya da Türkiye'deki gayrimenkullerinizi gerçek değerinde hızlı ve güvenilir bir şekilde satmak istiyorsunuz. Fakat bunu yapabilmek için Türkiye'ye gidip süreçleri gereken şekilde yönetmeye zamanınız ve uzmanlığınız yoksa sizleri Emlak 24 ile tanıştıralım. Emlak 24 sadece onaylanmış, sertifikalı ve lisanslı emlakçıların, inşaatçıların ve hizmet sağlayıcıların yer aldığı Türkiye'deki gayrimenkul alım satım ve kiralama gibi tüm emlak işlemlerinizi kolayca gerçekleştirebileceğiniz Almanya merkezli bir gayrimenkul platformudur. Emlak 24 içerisinde emlak alım satımı ve kiralama hizmetleri dışında Türkiye'deki gayrimenkullerinizin güncel değerlemesini öğrenebilir, emlak işlemleri sonrası süreçte hukuksal danışmanlık, taşıma, tamirat işlemleri ve kredi gibi konularda da hizmet alabilirsiniz. Peki Emlak 24 nasıl çalışır? Sizleri 3 adımda hedefinize ulaştırıyoruz. 1. Hangi hizmeti ve nereden istediğinizi belirtirsiniz. 2. Talebinizi uzmanlarımız değerlendirir ve size en kısa sürede dönüş yaparak ihtiyacınızı analiz eder. 3. İhtiyacınıza uygun seçilen partnerlerden doğru çözüm alternatiflerini 24 saate sunarız. Profesyonel emlak uzmanlarımız, bilirkişi raporları ve Allianz güvencesi ile süreç boyunca hem hukuki hem de maddi haklarınız korunur. Siz de Türkiye'ye gitmeden doğru uzmandan doğrulanmış ürünü doğru fiyata güvenilir ve kolay yolla almak, satmak ve diğer tüm emlak hizmetlerinden faydalanmak istiyorsanız Emlak 24'ü ziyaret edin. www.emlak24.com.